İyi akşamlar dostlar. 20 Ekim 2023 4'e 33 geç arkadaşlar. Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Peki bakalım bizim için neler anlatıyor. Şimdi hemen okuyalım arkadaşlar. Bir sürü hisse var. Onu söyleyeyim. Bunların çoğunda bir adam satmak için başvurdu. Bunu da belirtelim. Peki ne diyor, hemen okuyalım üst yazıyı. Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan ait başvurular aşağıda ektedir diyor arkadaşlar. Peki baktığımız zaman ne gözüküyor? Bayrak EBT'den arkadaşlar 2.159.730 adet pay satış bilgi formu doldurarak arkadaşlar bir satış söz konusu. Onu söyleyeyim. Peki 3 nolu nedir? Hemen onu okuyalım. Pay satış bilgi formu kapsamında payların borsada satışı konu edilmesi halinde ilk satış işlemine bu formun kapta ilan edilmesine mütakip en erken 3. iş günün başlamakta olup dönüşümün işleminin sıradaki pay satış bilgi formunun ilan tarihi dikkate alınır diyor. Burada Bayrak EBT arkadaşlar Bilal Naz 3 gün sonra anca satabilir benim anladığım aşağıdaki maddeden. Bunun dışında arkadaşlar bakın Atilla Uzun Ömeroğlu bir sürü hissede arkadaşlar, daha sonra bir sürü şirketteki hissesini arkadaşlar satışa konu etmek için başvuruda bulundu. Baya baya var. Yani buradan Sasası'ndan, Reeder'ına, Petkim'den, Net Holding'e, Kardemir'den, Kocaeli, Loras'tan, Türkiye İş Bankası'ndan, Hektaş'tan arkadaşlar yazmış da yazmış. Adam bayağı ciddi anlamda bir satış yapacak gibi gözüküyor. Kendi hisselerini daha doğrusu. Onun dışında arkadaşlar Ahmet Çölgeçen var. Ereğli'de yaklaşık 250 bin lot satacak. Global Yatırım Holding'de yine Ahmet Çölgeçen 250 bin lot satacak gibi gözüküyor. Yani en büyük aslan payı tabi dediğimiz gibi arkadaşlar burada Bayrak EBT Tavan'ın 2 milyon 159 bin lot adet hissesi. Hayırlı olsun bakalım, şirketlere ne gibi faydası olacak, ne gibi zararı olacak ileriki günlerde beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.